Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere o kadar lezzetli, o kadar pratik bir tarifle geldim ki tencerenin içerisinde bir pasta hazırladık sizlerle birlikte. Arkadaşlar o kadar güzel oluyor ki gerçekten hem pratik hem lezzetli. Herkesin evinde kalıp bulunmayabiliyor. O yüzden sizlere bugün çok pratik bir pasta tarifi yapmak istedim. Tencerenin içerisinde bu pastayı nasıl yapmışız? Buyurun hemen izleyelim. Pastamızın öncelikle kremasını hazırlamakla başlıyoruz. Kremamız için iki su bardağı sütü ocağa aldım. İçerisine iki adet şöyle yumurta sarısını ilave ediyorum. Yarım su bardağı toz şekeri içerisine ilave ettim. iki yemek kaşığı şöyle nişasta ilave ettim. Ocağın altını açmadan önce malzemelerin böyle topaklanmaması için öncelikle şöyle bir güzel bir şekilde çırpıyorum. Kısık ateşte kremamız kıvam alana kadar güzelce karıştırıyoruz. Kıvam aldıktan sonra hemen şöyle sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Daha sonrasında şöyle daha sıcakken içerisine bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket şekerli vanilini de içerisine ilave ettim. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kremamız zaten çok sıcak olduğundan dolayı hemen içerisinde eriyor. Daha sonrasında içerisine şöyle seksen gram kadar sütlü çikolatayı içerisine ilave edip aynı şekilde şöyle gördüğünüz gibi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Çikolatalarımız bütün hepsi eriyene kadar karıştırma işlemini devam ettiriyoruz. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Şimdi ise iki yüz gram kremanın yarısını içerisine ilave ettim. Önce şöyle güzel bir şekilde mikserle karıştırıyorum. Daha sonrasında diğer yarısını da ilave edip bir yandan da güzel bir şekilde çırpıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar güzelce çırpıyorum kremamı. Bu krema o kadar lezzetli oluyor ki gerçekten bütün yaptığınız pastalarda güzel bir şekilde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. İlk etapta şöyle bisküvilerimi bir kesme tahtasının üzerine serdim gördüğünüz gibi. Her birinin üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar olacak şekilde kremamdan alıyorum. Daha sonrasında şöyle kaşıkla yayıyorum üzerine. Orta boy bir tencereyi güzel bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi streç folyo ile streçledim. Hazırlamış olduğum bisküvileri şöyle gördüğünüz gibi tenceremin içerisine yerleştiriyorum. İlk etapta benim hazırlamış olduğum böyle bisküvilerinizi hazırlarsanız sizlere daha kolay olacaktır kesinlikle.
Şimdi bu sırayı da şöyle gördüğünüz gibi bisküvilerini yapıştırarak şöyle yerleştiriyorum üzerine arkadaşlar. Daha sonrasında bir spatula yardımıyla kremamdan güzel bir şekilde, rahat bir şekilde sürüyorum. Bu şekilde daha kolay olacaktır sizler için. Bence sizler de bu şekilde gerçekten yaparsanız daha kolay ve daha hızlı bir şekilde bitirmiş olursunuz pastanızı. Bu şekilde bir sıra krema, bir sıra bisküvi olacak şekilde tenceremin içerisinde bisküvi dolana kadar güzel bir şekilde hazırlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi ne kadar güzel bir şekilde hazırladık. Geriye kalan bütün kremayı bisküvilerimin üzerine sürüyorum. O kadar kolay, o kadar hızlı bir şekilde hazırlıyorsunuz ki gerçekten hiçbir şekilde kalıba gerek bile duymuyorsunuz. O kadar rahat oluyor yani. Şöyle bisküvilerimin üzerine streç folyoyu kapatıyorum. Her yerine gelecek şekilde açık bir alanı kalmasın ki buzdolabı kokusu girmesin. Şöyle güzelce kapattıktan sonra arkadaşlar buzdolabında en az bir üç dört saat kadar bekletiyorum ki güzel bir şekilde donsun. Şimdi hemen krem şantisini hazırlıyoruz. Bir su bardağı soğuk sütü kabımın içerisine aldım. İçerisine iki paket toz krem şantiyi ilave ediyorum. Mikserin en yüksek devrinde kıvam alana kadar güzel bir şekilde çırpıyoruz. Şöyle hemen sizlere kıvamını da gösteriyorum. Bu şekilde olduysa tamamdır. Hemen kapağını kapatıp güzel bir şekilde buzdolabında dinlenmeye gönderiyorum. Hemen bu arada ganajını hazırlamaya geçiyorum. yüz elli gram kremayı şöyle ocakta ısıttım. Kesinlikle kaynatmıyoruz. İçerisine yüz elli gram şöyle sütlü çikolatayı içerisine ilave ettim. Güzel bir şekilde kıvam alana kadar içerisindeki çikolatalar yani eriyene kadar çırpıyorum. Şimdi ganajımı güzelce soğumaya gönderiyorum. Ben dört saatin sonunda şöyle pastamı buzluktan çıkardım. Üzerindeki streç folyoyu hemen açıp pastamı hemen ters çeviriyorum. Çok güzel rahat bir şekilde çıkıyor zaten. Krem şantimi de dolaptan çıkardım artık. Şöyle pastamın üzerine, kenarlarına, her yerine gelecek şekilde şöyle sürüyorum. Daha sonrasında bir spatula yardımıyla güzel bir şekilde düzeltiyorum krem şantimi. Tam bir pasta ustası olmadığım için elimden geldiği kadar düzeltmeye çalıştım. Elimden bu kadar geldi.
Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Hatta abone olun yanındaki zil butonuna da basarsanız arkadaşlar ben videoları yükler yüklemez direktmen anında siz haberdar olmuş olursunuz. Pastanın her yerine krem şantiyi sürdükten sonra arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bitirdim. Daha sonrasında elimde şöyle bir hamur aparatı vardı. Bunun da şöyle kenarlarına birazcık şekil vermek istedim. Siz bunu yapmak zorunda değilsiniz. Daha farklı şekillerde yapabilirsiniz. Pastam artık hazır. Şimdi pastamı ben böyle bir yarım saat kadar buzluğa kaldıracağım ki ganajı dökerken e, kreması erimesin arkadaşlar. Hemen şöyle pastamın kapağını kapatıp güzel bir şekilde soğumaya gönderiyorum. Yarım saat kadar yeterli geldi. Yarım saat kadar beklettikten sonra pastamı tekrardan buzdolabından, yani buzluktan çıkardım. Ben hızlı olması için buzluğa koymuştum. Şöyle ganajım arkadaşlar, isterseniz ganajı benim beklettiğim kadar biraz uzun süreli bekletin. Birazcık daha katılaşıyor. O zaman daha güzel şekil vermek istiyorsanız şekli çok güzel oluyor. Ama eğer direktmen böyle daha böyle akışkan kıvamı olsun istiyorsanız çok fazla bekletmeden de üzerine dökebilirsiniz. Ama ben bu şekilde birazcık şekil vermek istedim. Yani elimden geldiğince. Güzel bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi sıkma torbasına koydum ve istediğim şekli böyle verdim. Ben bu şekilde yaptım. Siz istediğiniz şekilde şekil verebilirsiniz pastanıza. Bu şekli de gerçekten tamamen böyle kafamdan yaptım ama görüntüsü gerçekten çok hoş oldu. Yani böyle hazır almış bir pasta gibi oldu, gerçekten çok güzel görünüyordu. Şöyle üzerinden artan çikolatalı ganajdan arkadaşlar şöyle birazcık aldım, mikrodalgada ısıttım. Daha akışkan olsun diye şöyle köşelerinden akıtıyorum. Videoda da gördüğünüz gibi. Bu da sizlere bir fikir olsun. Yani istediğiniz şekilde yapabilirsiniz aslında süslemeyi. İsterseniz sade de bırakabilirsiniz. Ama bu şekilde gerçekten çok güzel oluyor çikolatalı. Şöyle biraz da üzerine çikolatalar bırakalım. Gerçekten süslemesi de bir hoş oluyor. İnsan bayağı bir böyle zevkle yapıyor. Ama ben böyle daha sade bırakmak istedim arkadaşlar ki sizler de evlerinizde çok fazla, eğer evinizde malzeme yoksa bu şekilde de hızlı bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Böyle biraz da beyaz çikolata tozu üzerine serpiyorum.
Bununla birlikte süsleme işlemini bitirdim arkadaşlar. Pastamın son hali bu. Gerçekten hem görünüşüyle hem tadıyla muhteşem bir pastaydı. Bir de çok kolay, az malzemeli yani gerçekten. Hiç kimse bunu tencerede yaptığıma inanamadı. Pastamı bir dört beş saat kadar çok fazla zamanım olmadığı için beklettim dolapta. Ama ben sizlere tavsiyem bir gece mutlaka bekletin. Çünkü içinin çok fazla böyle yumuşaması gerekiyor bu pastanın. Bende, bende birazcık böyle az kuruluğu vardı ama bir gece bekledikten sonra gerçekten o kuruluk da gitti. Çok güzel bir tadı vardı. O yüzden kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle bir dilimini hemen çıkarıp sizlere göstermek istiyorum sabırsızlıkla. Hem şekliyle hem tadıyla gerçekten muhteşem bir pasta. Kesinlikle deneyin diyorum. Ben sizleri pastamın güzelliğiyle baş başa bırakıyorum şimdi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.